Değerli izleyiciler, bugün Rubil abi telefonla aradım. Dedim ki ya Rubil abi, kanallarda izliyorum. Ekonomistim diye ekrana çıkıp da millete dövizinizi bozdurun. Çünkü yakında sekiz T L olacak şeklinde şaka değil. Yani bu ger- gerçek ya, böyle yorum yapıyorlar. Çünkü insanların ellerindeki dövizlerini bozmasını istiyorlar bir taraftan. Ee, ve veri yok. Hiçbir şekilde veri yok. Diyor ki adam, göreceksiniz yakında dolar sekiz T L olacak diyor. Ben de merakla bekliyorum bunu acaba neye temellendirecek? Yani çünkü olabilir, bilemem ki ben, bir bakayım diyorum yani. Yok. Veri yok ortada. E diğer taraftan bakıyorum birileri de işte e, hazır olun işte roket gibi patlayacak yüz T L'ye geliyor falan gibi. Oraya da bakıyorum, orada veri yok. Dedim ki Rubil abiye işte telefon açtım değerli izleyiciler. Dedim ki Rubil abi gel şu işin bir gerçeğini, şu işin bir gerçeğini anlatalım millete. Ama öyle bir anlatalım ki verilerle olsun. Çünkü ülkelerin para birimlerinin dolara karşı ne olacağı, nereye doğru gideceğinin verileri aslında içinde var. Yani Merkez Bankası'nın verilerinde var, TÜİK'in açıkladığı verilerde var, dış ticaret açığı verilerinde var, cari açıkta var, var da var. Şimdi biz bu oranların ne olduğunu size aktaralım. Yayının sonunda da artık dolar T L'nin nereye gideceğini hep beraber karar verelim. Çok uzatmayayım. Bir, enflasyon verileri. Bakın bir ülkenin enflasyon verisi TÜİK'e göre yetmiş sekiz, yüzde yetmiş sekiz virgül altı. Bu oran, bu oran son yirmi dört yılın en yüksek oranı. Yani A K P döneminin de en yüksek oranı oluyor. TÜİK'e göre ama. ENAG'a göre yüzde yüz yetmiş beş virgül beş. Bu da Cumhuriyet tarihimizin en yüksek oranı. Yani tarihimizde böyle oran görülmedi enflasyon olarak. Bakın şimdi birinci maddeyle başlıyoruz. Dolar sekiz T L olacak ha. Bakalım böyle bir ortamda sekiz T L olur mu? Evet Rubil abi, çok uzatmayayım. Şimdi bu konudan sonra asıl önemli olan dış ticaret açığı, cari açık gibi konulara gireceğiz ki asıl dolar T L'yi etkileyecek konulardan bir tanesi de o. Ama şimdi gündemle başlayalım. Enflasyon oranları açıklandı. Ne diyorsun abi?
Sevgili Ferit, bin dokuz yüz doksan sekiz. Neden bahsediyorum? Türkiye'nin en kötü yılları diye andığımız eski Türkiye, koalisyon hükümetleri, üst üste her yıl krizlerin patladığı bir Türkiye'den bahsediyoruz. O Türkiye'nin doksan sekiz yılındaki enflasyon oranı bile Ferit altmış dokuz virgül yedi idi. En kötü yılın enflasyon oranından bahsediyorum. Yüzde altmış dokuz virgül yedi idi. Maalesef orada da Son yirmi beş yılın rekoru kırılarak bugün itibariyle resmi rakamlara göre yüzde yetmiş sekiz virgül altmış iki, ENAG'a göre yüzde ENAG'a göre tam yüzde yüz yetmiş beş virgül elli beş olmuş. Üretici fiyatları ise, üretici fiyatları enflasyonu ise TÜİK'e göre tamı tamına yüzde yüz otuz sekiz virgül üç olmuş. Şimdi bu iki tane veriyi, bırak başka verileri, şu iki tane veriyi eline alan birisi dış ticaret açığının dönüp şunu soracak. Bu iki veri elimizde berbat, elimizde bomba gibi patlayacak bir bomba gibi duruyor. Pimi çekilmiş el bombası. Şimdi bu iki veriyi alan birisi şunu sorar. Tamam kardeşim, tamam anladık. Dış ticaret açığımız elli bir milyar üç yüz altmış yedi milyon dolar. Ee, enflasyonumuz da son yirmi beş yılın en yükseği. Şimdi Ferit, senin veya seyircilerimiz şimdi soracaklar. Arkadaş iyi güzel diyorsun da dış ticaret açığı demek bir ülkenin batması bitmesi anlamına gelmez veya o para biriminin sıfırlanması, T L'nin, doların dengesini burada anlayamayız. Niye, nasıl anlayamayız? Şundan anlayamayız. Eğer siz elli bir milyar üç yüz altmış yedi milyon dolar veya yıl sonu itibariyle yüz beş milyar dolara çıkacağını tahmin ettiğim dış ticaret açığını finanse edecek rezervlere sahipseniz, finanse edecek kadar bol döviz kaynağına sahipseniz buradan hareketle döviz kurları patlayacak diyemezsiniz. Bak ne, ne dediğimin farkındasın değil mi Ferit? Yani tek başına dış ticaret açığı kurları patlatacak bir unsur değildir. Nedir? Bunu finanse edecek döviz kaynağınız varsa, bol döviziniz varsa, döviz rezerv
Ama Rubil abi bol döviz, bol dövizimiz olmadığına göre demek ki, demek ki dış ticaret açığı veriyorsak şu anda ithalata e, talep var.
ha, olmadığına göre,
İthal ediyoruz.
şimdi ben bilimsel konuşmaya çalışıyorum ya.
E, e, tamam, nasıl ben de işte izleyicimize hani nasıl ithal ediyoruz? Dövizle ithal ediyoruz. E, döviz bit, bitiyor. E, bitince ne olacak? Ne demektir bu? E, talep de var. Döviz, o, dolar artacak demek anlamına gelmez mi? Hani.
Tabii şimdi biz, ben hayır şunu söylemeye çalışıyorum. Bu iki veriyi elimize aldık diye buradan otomatikman kur patlayacak diyemeyiz diyorum. Ya bilimsel konuşmamız lazım o anlamda.
Anladım, evet.
Bunu bunu diyebilmemiz için bir de bu açığı finanse edecek döviz kaynağınız varsa problem değil. Yani ülkede bol tarafından döviz varlığınız varsa, doğrudan yabancı sermaye yatırımlarıyla ülkeniz e, sermaye hücumuna uğradıysa, e, turizm gelirleriniz otuz milyar dolar yerine altmış milyar dolara çıkacaksa, e, Türkiye'yi sıcak para, e, düşük faizle Türkiye'ye gelecek kadar Türkiye'yi istikrarlı, gelişen, hikayesi olan bir ülke olarak birileri görüyorsa buraya döviz yağıyordur. Bu açıkların önemi yoktur. Onu söylemeye çalışıyorum. Anlatabildim mi? Şimdi teker teker bu verilerle bakmamız lazım. O anlamda söylüyorum. Bilimsel konuşmamız lazım. E şimdi bizde ikisi de yok. Ne var elimizde peki? Sadece şunu biliyoruz ve seviniyoruz ki iki bin yirmi bir yılında yirmi dört milyar dolar olan turizm gelirleri, en iyi kalemimiz olan turizm gelirlerimiz otuz beş milyar dolara çıkacak. E geçen sene yirmi dört ise bu sene otuz beşe çıkacaksa bu dış ticaret açığının on milyar dolarlık kısmını oradan karşılayacağız demektir. Hepsi bu.
Peki, evet.
Konu bu. Bunun dışında Ferit, herkes lütfen not alsın. Sıcak para olarak, yani borsadan, yani devlet iş borçlanma senetlerinden, yani swap yoluyla bu ülkeden altı ayda çıkan sıcak para dövizin miktarı on üç nokta dört milyar dolar. altı ayda çıkan sıcak para. Yani o portföy yatırımı dediğimiz doğrudan yabancı sermaye yatırımı olmayan sermaye hareketleri kapsamında gelmiş ve giden para. Yani bak bir önceki sene böyle bir çıkış yoktu. Bu sene on üç nokta dört milyar dolarlık bir çıkış var. Ferit, şimdi biz e, bu ilişkileri niye kuruyoruz? Bu ilişkileri kurmamızın sebebi bugün herkesin bir daha iyi anlaması lazım ki dış ticaret açığı yönünden ve milli gelire oranı yönünden tarihimizde bir ilk, ilkle muhatap olduk. Enflasyon yönünden ise yirmi beş yılın en yüksek enflasyonuyla muhatabız.
TÜİK'e göre tabii.
TÜİK'e göre, ona, ona göre bile öyle. Ona göre bile öyle. Veya TÜFE ile üfe arasındaki makasın bu kadar açıldığı ilk örneği yaşıyoruz. Ne demek? Üretici fiyatları enflasyonu yüzde yüz otuz sekiz virgül üç, tüketici fiyatları enflasyonu ise yüzde yetmiş sekiz virgül altmış iki. Aradaki makasın bu kadar açıldığı yine kimse bir örnek gösteremez. Peki buna karşı politika faizi, yani bütün bunlara şimdi bak kur konuşuyoruz, döviz konuşuyoruz, dolar konuşuyoruz. Bir faktör daha çıktı ortaya. Doların fiyatını, kurun seviyesini belirleyecek bir faktör daha çıktı.
Faizleriniz neymiş? Böyle bir enflasyonunuz var. Böyle bir dış ticaret açığınız var. Bu durumda Türk liranızı hem enflasyona karşı hem bu dış ticaret açıklarına karşı koruyacak şekilde liranızın değerini belirleyen en önemli unsurlardan birisi liranızın, Türk lirasının yatırım ve tasarruf aracı olup olmadığı, onu belirleyen de faiz oranlarıdır. Şimdi ona da yine bugün bizim sevgili Hakan hocamızın hazırladığı bir grafik. Tablo dört. Verir misin Ferit? Tablo dörtte göreceksiniz ki sevgili dostlar, yüzde yetmiş sekiz virgül altmış ikilik tüfe enflasyonu var. Politika faiziniz yüzde on dört. Aradaki negatif faiz çıkmış yüzde altmış dört küsüre. Emsal ülkelere bakarsan hiçbirisinde bu negatif faiz, politika faizi veya enflasyonla politika faizi arasındaki fark yüzde onları hiç geçmemiş. Bugün az önce yine o televizyonda konuşan muhterem diyordu ki bütün dünyada negatif faiz var, niye abartıyorsunuz diyordu. Bütün dünyada negatif faiz var. Zaten A B D'de, Avrupa Birliği'de ve Avrupa Merkez Bankası da F E D'de enflasyon oranında faizleri artıramayacaklar. E biliyoruz tabii ki kardeşim ya. Malumat furuşluğun alemi yok. Aradaki makasın büyüklüğüne bakmanız lazım. Ferit, şimdi söyledik mi üçüncü faktörü de neymiş? Dış ticaret açığınız fazla. Cari açığınız fazla. Rezervleriniz yok. Bunları finanse edecek. Yani dış ticaret açığını finanse edecek rezervleriniz yok.
Karşılayacak, evet.
Karşılayacak, döndürecek, finanse edecek rezervleriniz yok. Döviz çıkışınız devam ediyor. Buna karşılık her ay enflasyon patlayarak gidiyor. Patlama bu. Resmen bir patlama bu. yetmiş sekiz virgül altmış iki o demek. O da TÜİK'e göre. Şurada beş altı veriyle ortaya koyduk ki bu verileri masanın üzerine koyan birisi, aklı başında birisi, okur yazarlığı varsa, düşünmeyi biliyorsa, menkıbelerle, rivayetlerle, mitolojilerle büyümediyse, zihni dünyasının alt, altında bulunan unsurlar bilim yerine, akıl yerine menkıbeler değilse, şu verileri masanın üzerine koyduğunda diyecek ki ben kur seviyesi hakkında bir tahminde bulunamam ama bu kurların artacağını tartışmasız bir şekilde söylerim. Peki kur seviyesini nasıl bileceğiz? Kur seviyesi o haftalık, o günlük, o aylık konjöktüre, gelişmelere atılan bir adıma, B D D K benzeri kararların alınıp alınmayacağına, Merkez Bankası'nın yapmış olduğu gibi parasal kısıtlamaya gidecek şekilde bankaların teminat oranlarını ve teminat cinsi sayılacak varlıklarını değiştirip değiştirmesine bağlı olarak Kurların ne kadar artacağını da o haftalık, aylık, konjonktürel veriler belirler. Peşin peşin söyleyemeyiz ama sekiz lira olacak diyenler hayal görüyorlar. elli lira, kırk lira olacak diyenler de bunu diyebilmeleri için bir zaman kesiti vermeleri lazım. İki, şu, şu, şu veriler eşliğinde otuz lira olacak demeleri lazım ki biz de karşımızdaki insanları, bunu söyleyenleri ciddiye alabilelim.